Ege hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
İyi vallahi. İki hafta bir ara verdin. Tekrardan buradasın. Hoş geldin.
Evet, <laughs> Hatayspor maçı analizi için tekrardan buradayım.
Ayağına sağlık. Evet, Hatayspor maçına geçeceğiz ama ondan öncesinde herhalde birazcık Adana Demirspor'dan bahsederiz.
Evet, öncelikle Adana Demirspor maçı için yaptığımız analiz büyük bir ilgi gördü. Yani sen ne söylemek istersin bununla alakalı?
Ya öncelikle ilgi duyan, izleyen ve beğenen, yorum atan herkese teşekkür ederim. Yeni bir yolculuktu bizim için. Verilerle birlikte oyuncuları analiz ettiğimiz, daha sonrasında rakibimizi konuştuğumuz bir videoydu. Çok büyük ilgi gösterildi. Çok güzel yorumlar geldi. Herkese buradan bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ve şimdi Adana Demirspor maçına geçelim.
Ya maçla ilgili uzun uzadıya konuşulacak aslında bir şey yok. Maça hızlı başladık. İki gol bulduk ama daha sonrasında kontak kapattık. Rakibimiz biraz daha bir şeyler yapmaya çalıştı güçleri yettiği kadar. Beklenmedik bir gol yedik. sıfır nokta sıfır iki X G ile bir gol gördük kendi kalemizde. Burada hatalı aramaya aslında çok fazla gerek yok. Hem kalecimizin hem de Nazım'ın ikisinin ortaklaşa yaptığı bir hata sonucunda kalemizde bir gol gördük. Öldük öldük, son dakikalarda dirildik ama bu on bir maçın sadakası olsun diyeceğim. Çünkü on bir maçta da çok iyi oynadığımız maçlar vardı ama sonucu alamamıştık. Bugün de biz kötü oynayan taraf olduk ve sonuca ulaştık.
Adana Demirspor maçında ilk on birde yoktu Heliton. Bununla alakalı çok fazla iddia çıktı. Sözleşme görüşmeleri dendi. İşte menajeri İstanbul'dan İzmir'e geldi. Daha sonra takımdan ayrılacak dendi. Teşekkür edildi falan filan derken bir kesinlik kazandı ve Heliton opsiyonu kullanıldı. Bir sene daha Göztepe'mizde.
Ya öncelikle mutluyum çünkü birazdan rakamlar üstünde de söyleyeceğiz. Heliton Göztepe defansı üzerinde parametrelerde iyi noktalarda olan oyunculardan bir tanesi. Bu yüzden de Heliton'un bu omurgada olması gerektiğini düşünüyorum. İyi ki bizimle birlikte opsiyonu kullanılarak devam edecek. Çünkü bir takımda omurga çok kıymetli. Bu kaleden başlar. Ne kadar kalecimizin bu sene performansı dalgalı da olsa, Lis'in tekrardan istikrarlı olması, Heliton'un omurgada olması, önünde Sole ve Dennis'in korunabilme ihtimali ve ileri uçtaki omurga ile birlikte bu temel hattı korumak Göztepe için önemli olacak. Yanına da yan parçalarla birlikte takımımızı umarım bir üst seviyede daha görebiliriz.
Peki Heliton'un verilerine geçecek olursak istatistik olarak sen ne söylersin bununla alakalı?
Ya her oyuncuda olduğu gibi bugün inceleyeceğimiz beş oyuncuyu da beş temel parametre üzerinde inceleyeceğiz. Kendi mevkilerine göre özel olanları seçmeye çalıştım. Heliton'la başlayalım. İlk olarak herkeste olduğu gibi performans indeks noktasına bakacağız Heliton'da da. Performans indeks noktasında Heliton'un aslında aldığı puan altmış bir ve elli üç savunma oyuncusu arasından aldığı sıralama aslında otuz bir. Yani Heliton'un burada iyi olduğu noktalar var, aksadığı noktalar var. elli üç stoperde Heliton'un bu kadar aşağıda olmasını açıkçası ben beklemiyordum. Daha böyle on beşli sıralamalar Heliton için daha uygun olduğunu düşünüyordum. Ama birazdan da göreceğiz. Farklı noktalarda aşağıya çeken unsurlar var. Onları geliştirirse önümüzdeki sene çok daha yukarılarda Heliton'u göreceğimizi düşünüyorum. İkinci parametreye bakalım. İkinci parametremiz ise ikili mücadele kazanma yüzdesi. İkili mücadele kazanma yüzdesi noktasında Heliton'un yüzde altmış üçlük bir ikili mücadele kazanma yüzdesi var ve elli üç defans oyuncusu arasından aldığı sıralama ise on bir. Yani işte Heliton'u beklediğimiz ve görmek istediğimiz yerler bu rakamlar. Buralarda kendilerini savunabilirse, buraları koruyabilirse Heliton çok daha iyi yerlerde olacaktır.
Üçüncü parametremize bakalım. Üçüncü parametre işte Heliton'u aşağıya çeken parametre. Defansif olarak ikili mücadele kazanma oranı yüzde altmış beş. Yani Heliton gibi bir oyuncunun bunu yüzde yetmişlerde yetmiş ikilerde tutmasını beklerim. yüzde altmış beş ile birlikte aslında bulunduğu sıra elli üç stoper arasından otuz ikinci sırada yer alıyor. Bu da Heliton için aslında onu geriye çeken unsurlardan bir tanesi. Bir diğer parametremiz, dördüncü parametre ise aslında hava topu kazanma yüzdesi, havadaki ikili mücadeleler. Bu noktada Heliton bir ara ligin zirvesindeydi ama geçtiğimiz videoda da bahsettik. Ligin zirvesini Koray aldı. Heliton da bu noktada elli üç defans oyuncu arasında dördüncü sırada yer alıyor ve havadaki ikili mücadele kazanma oranı yüzde altmış yedilerde. Yani Heliton boyuyla birlikte zaten kazanamadığı bir hava topu hayal bile etmek istemiyorum. Ee, onun defansın ortasındaki varlığı ve o bizim kalıplı forvetlere karşı uyguladığı tarife bizim için belirleyici noktalardan bir tanesi. Heliton hep bu seviyelerde kalırsa bizim için de oldukça iyi olacaktır. Son bakacağımız parametre ise interception, yani buna müdahale olarak düşünebilirsiniz. Yani bu nasıl hesaplanıyor hemen onu da açıklayayım. Rakibinizin topa sahip olma süresiyle ve oyuncunuzun top kapmasını çarptığınızda çıkan sonuç aslında bu oluyor. Bu noktada Heliton'un da yaptığı skor altı nokta yetmiş iki ve bu altı nokta yetmiş iki ile birlikte elli üç defans oyuncusu arasından aldığı sıralamada yirmi dokuz. İşte Heliton'un defansif olarak yaptığı müdahaleleri eğer biraz geliştirebilseydi otomatikman müdahaleleri de üst olacaktı ya da müdahalesi üst olsaydı defansif mücadelelerde üst tarafta olacaktı. Heliton'la ilgili datalar üstünden bunu söyleyebilirim. Genel hatta baktığımızda vasatın üstünde bir performans, önümüzdeki seneye kadroda olması için destekleyen bir performans. O yüzden iyi ki bizimle.
Heliton'u bu şekilde inceledik. Heliton'un önünde hemen Dennis var. Dennis'le alakalı verileri, istatistikleri paylaşmak için sözü sana bırakıyorum.
Dennis'le ilgili temel beş parametreye bakmadan önce bonusu önden vermek istiyorum. Dennis şu anda ligimizde altmış dört faulle en çok faul yapan oyuncu. Yani Dennis'in birçok noktada aksamasının sebebi olarak da bu yaptığı fauller ve kontrolsüz müdahaleler olduğunu söyleyebiliriz. Yine Dennis'te bakacağımız ilk sıradaki datamız performans indeks. Burada seksen bir orta saha oyuncusu alınıyor. Yani bunu Dennis'te, Miroshi'de ve Tijanic'te de göreceğiz. Bu seksen bir orta saha oyuncusu ön liberolar, sekiz numaralar ve onun yanında da on numaralı olacak. Yani seksen bir oyuncu arasından aldığı sıralama otuz ve puan da altmış sekiz. Yani Dennis'ten ben biraz daha yukarıları beklerdim. Ön liberolar arasında çünkü ben Dennis'i potansiyelli ve geleceğe açık bir oyuncu olarak görüyorum. Çok da kötü performans gösterdiğini düşünmüyorum. Hatalı olduğu noktalar var ama böyle biraz daha on beşli on yedili bantlar Dennis için daha iyi olabilirdi. Ama ne yazık ki şu anda ligimizdeki performans olarak otuzuncu orta saha. İkinci parametreye bakacak olursak Dennis'te defansif ikili mücadele kazanma yüzdesi. İşte Dennis'in aksadığı nokta burada ortaya çıkacak. yüzde elli yedilik bir yaklaşık Dennis'in ikili mücadele kazanma yüzdesi var. Bu ikili mücadele kazanma yüzdesi de Dennis'i seksen bir orta saha oyuncu arasından elli beşinci sıraya getiriyor. Yani birazdan bir sonraki parametrede söyleyeceğim. Dennis ikili mücadele noktasını hatta onunla da birleştireyim. Üçüncü sırada bakacağımız parametre aslında iki ile bağdaştıran nokta olacak. Dennis'in maç başına girdiği ikili mücadele sayısı. Yani Dennis burada sekiz nokta elli beşlik bir ikili mücadele giriyor ve seksen bir oyuncu arasından ikinci sırada. Ancak bu girdiği maç başına sekiz nokta elli beşlik ikili mücadele sayısında Dennis'in kazanma oranı yüzde elli yedilerde ve bu da Dennis'i seksen bir orta saha oyuncu arasından elli beşinci sıraya getiriyor. Yani Dennis aslında çok mücadeleci bir oyuncu. Çok fazla ikili mücadeleye giriyor ama bunların ilk aslında bonus verdiğim parametrede en çok faul yapan oyuncu olduğu için ikili mücadeleleri kazanma oranını da düşürüyor. O yüzden Dennis'in biraz daha dikkatli olup daha az faul yapıp daha çok ikili mücadele kazanması gerekecek. Bu noktada bence genç bir oyuncu. Dennis'in gelişim noktası. Dördüncü parametreye bakalım. Maç başına Dennis'in kazandığı pozisyon on nokta on iki ve aslında Dennis seksen bir oyuncu arasından bulunduğu sıra yedi. Yani Dennis'in bu pozisyon kazanmaları, top araları yapmaları noktasında da etkili bir oyuncu, iyi de bir oyuncu. Bunu koruması gerekiyor. Diğer özelliklerini geliştirmesi gerekiyor ve Dennis'le ilgili son parametreye bakacağız. O da beşinci parametremiz. Bu parametremiz ise kısa pas yüzdesi. Yani altı numaralar çok fazla uzun top kullanmaz, çok fazla kilit pası atmaz. Genelde kısa paslarla oyun kurulumuna yardımcı olur. Bu noktada işte Dennis'le ilgili bakacağımız kısa pas yüzdesi yüzde seksen üçlerde. Yani bu bir altı numara için bence çok düşük bir yüzde. Bu yüzden de seksen bir oyuncu arasından Dennis'in bulunduğu sıra altmış üç. Yani Dennis kısa paslar noktasında siz de maç içinde görüyorsunuzdur. Pas hataları yapıyor. Rakibin ayağına giden toplar oluyor. Bazen pası kısa kalıyor, bazen atmaya mecali olmuyor. O yüzden Dennis bu noktada birazcık gelişmesi gerekiyor. Yani Avrupa'yı hedefliyorsa ya da başka bir yere hedefliyorsa Dennis'in kısa pas noktasında ve defansif ikili mücadele noktasında kendisini geliştirmeli diyebilirim.
Aslında sezon boyunca Dennis'in yanında biliyorsun ki Solet oynuyordu. Biz de bu analize bu videoyu planlarken Solet'i koymayı planlıyorduk. Fakat Solet sakatlandığı için ve sezonu kapattığı için bütün bizim database'imizdeki istatistikler Solet yirmi maçı geçiremediği için silindi. Bu yüzden de Miroshi'yi incelemek zorunda kaldık. Miroshi'yle devam edeceğiz. Söz sende.
Yani Miroshi'yi zaten inceleyecektik ama dediğin gibi Solet'in verilerine şu an için net bir şekilde ulaşamadığımızdan dolayı Miroshi'yi ön tarafa çekmemiz gerekti. Miroshi ile de herkeste olduğu gibi performans indeks noktasıyla başlayacağız. E, Miroshi performans indekste elli dokuz puanla elli sekizinci sırada, seksen bir orta sahada. seksen bir orta saha bu arada hem forvet arkası hem altı numaralar hem sekiz numaralar var. Bunu tekrardan hatırlatmak isterim. Bulunduğu sıra elli sekiz. elli sekiz Miroshi için ben çok iyi bir sıra olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama yine de bulunduğu sırada elinden gelen performansı gösterdi. İkinci verimize bakacağız. İkinci datamıza. İkinci datamız ise ikili mücadele kazanma yüzdesi. Yani bunun içerisinde hem hava topları hem ofansif ikili mücadeleler hem de defansif ikili mücadeleler olacak. Bu noktada Miroshi'nin yaptığı sıralama seksen bir oyuncu arasından yirmi üçüncü sırada yer alıyor ve yüzde elli yedilik bir ikili mücadele kazanma yüzdesi var.
Ve yüzde elli ikilik bir ikili mücadele kazanma yüzdesi var. Aslında Miroshi için bence bu sıralama iyi. Çünkü oyunun her iki tarafında da ikili mücadelelere giren ve burada da iyi olmaya çalışan bir oyuncu. altı numara kökenli olduğu için de aslında birazdan farkı göreceksiniz. üçüncü sırada da Miroshi'nin ofansif ikili mücadele kazanma yüzdesine bakacağız. Bu noktada ise seksen bir orta saha oyuncusu arasından Miroshi'nin bulunduğu sıralama üç ve kazandığı ofansif ikili mücadele yüzdesi ise yüzde elli yedi. İşte burada aslında Miroshi'nin altı numara özellikli olması, Stoilov'un oyun planıyla birlikte ön alanda Miroshi'nin yaptığı presin ne kadar kıymetli olduğunu bu data ile birlikte görebiliyoruz. Ligde üçüncü sırada yer alıyor. Burada rakipleri Torreira bu arada, bundan da bahsedeyim. Çünkü Torreira da bu noktada ön alanda çok fazla pres yapan bir oyuncu. Miroshi süre aldığı dakikalarda ise ligimizde şu anda ofansif ikili mücadelede üçüncü sırada. Dördüncü parametremiz ise pas yüzdesi. Pas yüzdesi noktasında ise işte Miroshi'nin defoları bu noktada birazcık ortaya çıkıyor. yüzde yetmiş dokuzluk bir pas başarı isabet oranı var. Bu noktada sekiz numara oyuncularına sahipseniz daha pasa yatkın, daha oyun kurabilen oyuncular olması gerekiyor. Miroshi bu noktada Solet'i aratan bir özelliğe sahipti. O noktada aldığı sıralama ise seksen bir orta saha oyuncusu arasında altmışıncı sırada yer alıyor. Yani sonlara yakın bir sıralaması var. Bu noktada Miroshi'nin bence eğer sekiz numara oynamaya devam edecekse, önümüzdeki senede bu rotasyon içerisinde bulunacaksa birazcık pas kalitesini arttırması gerekiyor Miroshi'nin. Ve son parametremize geçeceğiz. Son parametremiz ise forward pass. Bu noktada ise yani forward pass noktasında yüzde altmış yedilik bir başarı oranı var. Yani dikine oynaması gereken bir sekiz numaranın ileri atacağı paslarda daha yüksek isabet oranı olması lazım ki takımın ileri uçta daha etkili olması gerekiyor. Bu noktada seksen bir oyuncu arasından aldığı sıralama ise elli sekizinci sırada yer alıyor. Yani Miroshi'nin defansif özellikleri ya da işte pres gücü ne kadar kıymetliyse pas noktasında o kadar yetersiz kalıyor. Yani bu noktada Solet'in bizim için geri dönmesi olmazsa olmazlardan bir tanesi ya da Solet tarzı oyuncuların rotasyona katılması olmazsa olmazlardan bir tanesi. Bence Miroshi sekiz numara değil, Dennis'le birlikte rotasyona girebilecek bir oyuncu. Belki tekrardan önümüzdeki sene yine alındığı mevki sol stoperdi. Orada deneme şansı olabilir. Miroshi ile ilgili söyleyebileceklerim de bu kadar.
Miroshi'yi söyledik. Bu sefer de önünde bu sezon iyi bir performans gösteren David Tijanic var. Sendeyiz.
Evet, Tijanic'i de hemen hızlı bir şekilde performans indeksiyle başlayalım. E, performans indeks noktasında Tijanic'in aldığı puan yüzde altmış üç. Performans noktasında Tijanic'in aldığı puan altmış üç puan ve altmış üç puan da seksen bir orta saha arasından kırk beşinci sırada. Yani Tijanic'ten aslında ben daha yüksek bir sıralama beklerdim. Çünkü bence bu sezon iyi bir performans gösteriyor. Çok iyi olduğu alanlar var ama birazcık geride kaldığı noktalar da var. Onları da zaten datalar üstünden incelemeye devam edeceğiz ve ikinci parametreye devam edelim. İkinci parametremiz cross pass. Yani cross pass noktasında kenardan merkeze atılan paslarda burada Tijanic'in başarı oranı yüzde altmış altı ve işin güzel tarafı da şu: seksen bir orta saha oyuncusu arasından Tijanic'in aldığı sıralama üçüncü sırada. Yani burada rakiplerinizin Gabriel Sara'ların, Talisca'ların, Tadic'lerin olduğu bir noktada Tijanic'in aldığı sıralama bence çok kıymetli. Çünkü maç içerisinde de çok fazla kenarlara deplase olup merkeze cross paslar gönderiyor ve bu da Göztepe'nin tehlikeli ataklarının oluşmasını sağlıyor. Üçüncü parametremiz maç başına başarılı hücum aksiyonu. Bu noktada Tijanic'in maç başına başarılı hücum aksiyonu iki nokta altmış dört.
Ve seksen bir oyuncu arasından aldığı sıralama ise sekizinci sırada yer alıyor. Bu aslında Tijanic için çok başarılı bir bence veri. Çünkü iki nokta altmış dörtlük başarılı hücum aksiyonu demek Göztepe'yi hücuma taşıyan ve ataklarının şekillenmesini sağlayan oyuncunun Tijanic olduğunu söyleyebiliriz ve seksen bir orta saha oyuncusu arasından da sekizinci sıra oldukça iyi bir nokta. Ve bir sonraki parametremize bakalım. O da maç başına asist beklentisi. Yani maç başına asist beklentisi noktasında da Tijanic'in sıfır nokta yirmi birlik bir asist beklentisi var. Yine seksen bir orta saha oyuncusu arasından aldığı sıralamada dördüncü sırada yer alıyor. Yani üretkenliğinin aslında ne kadar fazla olduğunu, Göztepe'nin hücumunda ne kadar önemli olduğunu gösteren bir başka parametre daha. Son olarak da Tijanic'in maç başına kilit pas oranına bakacağız. İşte bu noktada asist beklentisiyle kilit pasın ters orantılı olması da bizi üzen noktalardan bir tanesi. sıfır nokta otuz dörtlük bir maç başına kilit pas beklentisi var. Bu da seksen bir orta saha oyuncusu arasından Tijanic'i yirmi yedinci sıraya getiriyor. Yani bu veriler ışığında söyleyecek olursak Tijanic hücum aksiyonları noktasında, asist beklentisi noktasında Göztepe'nin bence Romulo Juan üçlüsüyle, yani Romulo, Juan ve Tijanic üçlüsüyle ayrılmaz bir bütünü. Bu parçalardan hangisini çıkartırsak Göztepe için sıkıntı, yani gol yollarındaki sıkıntı ortaya çıkıyor olacak. Ee, önümüzdeki sezonda Tijanic'in bu kaldığı noktadan ileriye gitmesi benim en büyük beklentilerimden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Dediğin gibi Romulo, Juan, Tijanic beraber olmayınca Göztepe'nin hücum gücü düşüyor ve sıradaki sakatlanan Juan.
Evet.
Sendeyiz.
Evet, birçok kişinin şaşıracağı ve birçok kişinin ne kadar değerli bir parça olduğunu anlayacağı bölüme geldik. Bu noktada performans indeks noktasında aslında Juan otuz dört tane forvet oyuncusu arasından aldığı sıralama on altı ve puanı altmış yedi. Yani Juan'ın bu noktalarda olması bizim için çok kıymetli. Yarıştığı oyuncuların Osimhen'lerin, En-Nesyri'lerin, Dzeko'ların, Immobile'lerin, işte Manay'ların olduğunu düşünürsek bence Juan'ın on altıncı sırada olması bizim için çok kıymetli. Hemen vakit kaybetmeden ikinci parametremize bakalım. İkinci parametremiz ise topa her yüz dokunuşunda yaptığı dribbling. Yani her yüz topa dokunuşunda yirmi iki dribbling yapıyor Juan. Bu çok kıymetli ve çok yüksek bir rakam bu arada. Ve aldığı otuz dört forvet arasından sıralaması ise dördüncü sırada yer alıyor. Yani Juan topu alır almaz siz de fark etmişsinizdir. Hemen topla birlikte kat etmek, hemen bir dribbling başlangıcı yapmaya çalışıyor. Bu da zaten rakamlara yansımış seviyede. O yüzden Juan'ın bunlara devam etmesi ve Göztepe'yi hücuma taşıması gerekiyor. Üçüncü parametreye bakacak olursak da top taşıma frekansı. Yani top taşıma frekansı noktasında da on iki nokta kırk sekizlik bir top taşıma frekansı var ve otuz dört forvet oyuncusu arasından Juan üçüncü sırada. Yani Juan'ın forvette yaptığı işlerin en az Romulo kadar kıymetli olduğunu bu parametrelerle birlikte görüyoruz. Yani Göztepe'nin hücuma gitmesi, topu taşımasının en temel özelliklerinden bir tanesi Romulo ise diğeri de Juan'dır. O yüzden Juan'ı hiç azımsamamak, hiç de küçümsememek lazım. Eksikliğinde zaten neler yaşadığımızı hep birlikte görüyoruz. Dördüncü parametremiz ise ofansif ikili mücadeleler. Yani bunu normalde bir forvet oyuncusuna çok fazla Bakmayız. Ama Juan'ın en büyük alameti farikalarından bir tanesi hücum alanında yaptığı presler, hücum alanında kaptığı toplar Göztepe için altın değerinde ve Juan maç başına yaklaşık on bir hücum ikili mücadelesine giriyor ve bu on bir ikili mücadeleyle birlikte otuz dört forvet oyuncusu arasından dördüncü sırada. Yani Göztepe ön alanda pres yapacaksa, Göztepe ön alanda baskı yapacaksa bunun olmazsa olmazı Juan'dır. Nasıl skorerlik noktasında olmazsa olmamız Romulo ise pres noktasında, baskı noktasında da olmazsa olmazımız Juan'dır. O yüzden Juan'ın kıymetinin de altını bir kez daha çizmek istiyorum. Ve son parametremize geçeceğiz. Başarılı hücum aksiyonu maç başına. O da Juan'ın maç başına yaptığı başarılı hücum aksiyonu iki nokta doksan altı ve otuz dört forvet oyuncusu arasından da aldığı sıralama beşinci sırada. Yani bu parçaları birleştirdiğimizde, yani şöyle söyleyebilirim. Olası bir Juan'ın bonservisinin alınması noktasında önümüzdeki sene en çok bonservis kazanacağımız oyuncu Romulo olacaksa bir sonraki aday da Juan olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu verileri gören Avrupa kulüplerinde Juan konusunda iştahlanmaması hiç işten bile değil.
Bununla beraber istersen sıradaki maça geçelim. Göztepe'miz pazar günü saat yedide Gürsel Aksel'de küme düşmesi kesinleşen Hatayspor'la karşılaşacak. Yani bu maç hakkında görüşlerini alabiliriz.
Şöyle, Adana Demirspor maçında da söylemiştim. Şimdi aynı şekilde tekrarlayacağım. Hatayspor'un ve Adana Demirspor'un küme düşmesi demek bizim için bu maçların kolay geçeceği anlamına gelmiyor. Çünkü her iki takım da küme düşmesine rağmen onurlu mücadelesine ve savaşlarına devam ediyorlar. Hatayspor'un yetenek seti keza Adana Demirspor'a göre daha üst seviyede. Yani oyunun bazı doğrularını yapmaya çalışıyorlar ama yeteneklerinin kısıtlı kaldığı noktalar geliyor. O yüzden ben şimdiden uyarayım, pazar günü çok rahat bir maç geçeceğini hayal etmeyelim. Hem taraftar hem de oyuncularımız hem de teknik ekibimiz aynı ciddiyette galibiyet parolasıyla sahaya çıksınlar. Rakibi nasıl karşılıyorlar ona bakalım. Aslında Hatayspor maç başı ön alan presiyle oynayan bir takım. Yani öndeki üçlüyü, iki kanadı ve forveti düşünecek olursak kalecinin üstüne kadar ve kenar oyuncularının beklerin üstüne kadar baskı yapan bir oyuncu ve arkadan da Görkem'in desteklemesiyle birlikte ön alan presi yapıyor. Ama bu Göztepe'ye karşı çok işler mi diyecek olursanız işlemez. Çünkü Göztepe geriden oyun kurmayla birlikte çok fazla vakit kaybetmeye çalışmıyor. Direkt topu ileri gönderiyor. O yüzden de biz oyunu onların rakip sahasında ya da daha önde kurmaya çalışacağımızı söyleyebilirim.
Peki top ileri gittiğinde?
E, top ileri gittiğinde ise şöyle tekrardan yine Heliton işte olabilir. Yanında oynayacak olan Taha ve Koray ikilisi olabilir. Burada oyun kurma noktasında şöyle bir şablon göreceğiz. Önde tek forvetler olacak. Yani orada Strandberg oynayabiliyor. Oynarsa Abubakar olabilir. Arkasında yine o dört iki üç birdeki üçlü hat oluyor. Onun arkasında ikili Abdülkadir ve Matombo var. O ikiliden bir tanesi stoperlerin arasına kayabiliyor. Geriyi beşleyip ön tarafı da dörtlü şeklinde bırakıyorlar. Birazcık orta sahanın gerisinde kompakt bir yapıyla bekleyen bir Hatayspor'la karşılaşabiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Peki hücum şablonları nasıl?
Şöyle Hatayspor'un hücum şablonlarına bakacak olursak geriden oyun kurmayı seven bir takım. Bu noktada defanslarında oynayan Calvo ve Kilama var. Kilama zaten biliyorsunuz ilk maçta zayıf noktaları olduğunu söylemiştim. Kilama'nın üstüne oynamaya devam etmeliyiz. Juan ilk maçta ona bir kırmızı kart yedirmişti. Yine bu maçta Kilama'nın üstüne oynamalıyız. Yani presimizi Calvo'ya doğru yapıp oyunu Kilama'nın üstüne yönlendirirsek geriden oyun kurma noktasında zorlaşacak. Çok fazla Görkem geriye doğru inerek top almaya çalışıyor. Burada da hazır yeri gelmişken iki oyuncudan bahsedeyim. Görkem Sağlam ve Cumali Sertel eğer imkan olursa önümüzdeki sene yerli rotasyonuyla birlikte ben kulübümüzde görmek isterim. Çünkü Cumali kanat bek olarak zaten göreceğiz, çok fazla bizim hücum alanımıza, bizim savunma alanımıza bindirme yapacak. Görkem'in de oyun kurma meziyetleri oldukça iyi seviyede. Yerli rotasyon noktasında ben bu iki oyuncuyu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Oyunu kurma safhasına geçtiklerinde ya uzun vuruyorlar ya da kısa vurduklarında hemen beklere doğru oyunu yönlendiriyorlar. Peki bu şablon nasıl oluşuyor? Sol tarafta oynayan Cumali bir kanat bek gibi adeta dörtlü savunma olmasına rağmen bir kanat bek gibi bütün çizgiyi kullanıyor. Onun ön tarafında oynayan Bamgoye biraz daha on numaranın yanına geliyor. Daha sonrasında o ileri hattı ileride Strandberg, arkasında dörtlü bir hat, hemen arkasında ikili bir hat şeklinde kuruyorlar. Yani sol tarafta bekini daha fazla hücumcu kullanırken oyunu sağ taraftan kurarlarsa da orada da ileride Butabba var. Yani ters ayağıyla birlikte sol ayaklı bir oyuncu. Çizgide topu alıp içeri drive ederek hücum etmeye çalışıyor. Bu noktalarda bence Göztepe'mizin dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum.
Son olarak bence Göztepe bu maçı kazanmak için ne yapmalı?
Göztepe'nin yapması gereken bence üç tane temel şey var. Birincisi ciddiyeti kesinlikle elden bırakmamalı. İkincisi top almasını nasıl ilk maçta işte Başakşehir maçında Berat'ın engellediysek bu maçta da Görkem'in top almasını engellememiz gerekiyor. Onun haricinde merkezden delmemiz gerekiyor. Yani Hatayspor'un zayıf karnı merkez. Butabba ile Abdülkadir arkasında Kilama ile Calvo'nun olduğu bölgeyi işleyebilirsek ikiye birlerle sonuca gidebileceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki de tedbiri elden bırakmamak lazım. Hatayspor'la ilgili söyleyebileceklerim de bu kadar.
Evet, bizim de konuşacaklarımız bu haftalık bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Reprezant Bey kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve aşağıya bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Çünkü sizin yazdığınız güzel yorumlar ve destekleriniz benim için daha da iştahlandırıcı oluyor. Kendinize iyi bakın. Umarım bizim için güzel bir hafta sonu olur. Hoşça kalın.